Logo Keys'le ürün aktivasyon işlemi. Demo olarak kullandığımız ürünün aktivasyonunu yapabilmek için ana ekranın sağ üst bölümünde bulunan i butonu ile sürüm ve lisans bilgilerinin bulunduğu hakkında ekranına gelelim. Sadece aktivasyonu gerçekleşmemiş ürünlerde bulunan ürün aktivasyonu butonuna tıklayalım. Logonun müşteri kayıtlarına eklenmek üzere bizden kişisel bilgilerimiz ve logonun bize ulaşabileceği iletişim bilgileri istenir. Şimdi bu ekranda iletişim bilgilerini girelim. Lisans anahtarı bölümüne ise satın aldığımız lisansa ait lisans anahtarını girelim. Aktivasyon işlemi için internet bağlantısına ihtiyaç duyulmaktadır. Bu yüzden bilgileri doldurduktan sonra tamam butonuna tıklamadan internet bağlantımızın olduğundan emin olmamız gerekiyor. Aktivasyon işlemi tamamlandıktan ve uygulama bir uyarı mesajı verdikten sonra kendini kapatacaktır. Logo Keys'i aktivasyon sonrası yeniden açtığımızda Logo Keys Demo başlığı yerine artık sadece Logo Keys yazdığı kontrol edilebilir. Şimdi kontrol edelim.